Malatya Büyükşehir Belediyesi Kültür A.Ş. Genel Müdürlüğü'nün oluşturduğu mehteran takımı "Biz iki devlet tek milletiz" temasıyla Azerbaycan'a destek konseri verdi. Saygı duruşu ve her iki kardeş ülkenin milli marşlarının okunmasıyla başlayan programda konuşan Başkan Gürkan, Azerbaycan'ın Bağımsızlık Günü'nü kutladı. Birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Bağımsızlığına kavuştuğunun yıl dönümünün de idraki içerisindeyiz. Ben Azerbaycan'ımızın ilelebet bağımsız kalmasını ve diğer Türk Cumhuriyetlerimizin de ilelebet bağımsız kalması ve Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet ebedin müddetin olmasını da temenni ediyorum. Rahmetli Ebu Feyz Elçi Bey, Azerbaycan Cumhurbaşkanı şöyle bir ifade kullanmıştı. Biz tek millet ama iki devletiz dedi. Çin'den Adriyatik Denizi'ne kadar olan topraklarda gönül coğrafyamızın içerisindedir. Ayrıca alemi İslam coğrafyası gene bu milletin gönül coğrafyası içerisindedir. Yine insanlık dairesi içerisinde bütün dünya insanlık alemi de bu milletten öğreneceği çok insanlık dersi olduğunu da burada ifade etmek istiyorum.
Malatya İnönü Üniversitesi'nde okuyan Azerbaycanlı öğrencileri temsilen Fuat Hasanov bir teşekkür konuşması yaptı.
Kavramını ta ezelden bugüne kadar yaşamaktayız. Ulu Önderimiz Atatürk'ün dediği gibi Azerbaycan'ın derdi bizim derdimiz, sevinci bizim sevincimizdir. Biz bu gerçek yaşamı şu anda gerçekleştiriyoruz. Azerbaycan'a en büyük desteği vermiş Türkiye Cumhuriyeti, Türk milletidir.
AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Ömer Akın ve Malatya Ülkü Ocakları Başkanı Bayram Işık da birer selamlama konuşması yaparak düzenlenen organizasyondan dolayı emeği geçenlere teşekkür ettiler.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Beyefendi'ye en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. İki devlet, tek millet. Can Azerbaycan, canımız Azerbaycan'ın her platformda, her koşulda canımızla, kanımızla yanındayız.
Biz tek millet, iki devletiz. Bugünkü programımızı da Can Azerbaycan'ımızı yalnız bırakmadığımızı hissettirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel programı organize eden ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Malatya Büyükşehir Belediyesi iştirakinden Kültür A.Ş. Genel Müdürlüğü tarafından kurulan ve 60 kişiden oluşan mehteran takımı katılımcılara birbirinden güzel marşların icra edildiği bir konser verdi.
Milli duygulardan dolayı duygu dolu anlar yaşayan vatandaşlar cep telefonlarıyla çekim yaptı.